Başlayalım. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Career Talks'ta yine beraberiz. Konuğumuz Seyma Taş hanımefendi. Şeyma Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey.
Ee, bugün kimler anaplancı olabilir? Nasıl bir background gerektiriyor? Mikrofon sizde.
Şimdi öncelikle şundan bahsedebiliriz. Yani Anaplanın, Anaplan'da ne tür bir background lazım? Yani ben ben nasıl bir anaplancı olursam bir, başarılı bir anaplancı olurum. İki, kolay iş bulabilirim. Yani daha çok biz kolay iş bulmaya fokus oluyoruz. Çünkü iş bulduktan sonraki başarı çok farklı faktörlere de bağlı. Yani sadece background'a bağlı değil. Orada background olmasa da bir insan başka özellikleriyle iş bula, yani daha başarılı yapabilir kendini ya da bir şekilde işte öğrenene kadar tutunabilir. Şimdi öncelikle ben her tür background gördüm, yani bunu belirtmek isterim. Mesela benim yine birlikte çalıştığım menajerim şu anda bayağı böyle hani e, bütün Anaplanı idare ediyor e, çalıştığım şirkette. E, İngilizce öğretmen, İngilizce mezunu, yani hani Amerikan dili gibi böyle bir şeyden mezun, yani Türkiye'deki Türkçe mezunları gibi düşünelim. Öyle bir yerden mezun mesela vesaire. Yani çok farklı backgroundlar görüyorum gerçekten. Ee, ama ideal background'dan bahsetmek istiyorum. Kolay iş bulmaya e, vesile olacak background'dan. Bir de bu geri dönersek bu farklı background'ı olan insanların e, birçoğunu sonradan M B A yaptığını görüyorum. Yani e, Master of Business Analytics mi onun açılışı, öyle bir şey. Yani e, işletme master'ı diyeyim, yani yaptıklarını görüyorum ya da finans master'ı yaptıklarını görüyorum. Yani bir şekilde o e, farklı background'larını bir şekilde Anaplanla birleştirmiş. Şimdi tipik bir anaplancının background'u nedir derseniz, e, business okumuştur çoğunlukla, finance ağırlıklıdır. Sonra bir finance and finance ile ilgili bir işte iki üç yıl çalışmıştır. Sonra da bir şekilde e, denk gelmiştir ve Anaplan öğrenmiştir. Oraya geçmiştir. Anaplan projelerinin yüzde yaklaşık yetmişi finance projeleri. Ne oluyor, ediyor, iş gidiyor paraya bağlanıyor, değil mi? Sonra da e, finance geliyor, yani o şirketin bir şekilde. Mesela ben şimdi son projemde e, labor planning yaptık, yani iş gücü planlama, ama hep gittik en sonunda bir modül yapıp onu finance'e bağladık. Yani yüzde yetmişi finance related projeler. Bundan dolayı E, şimdi e, ben hani bu videoları izleyen, e, e, Anaplan videolarını izleyen, bir şekilde Anaplan'la tanışan arkadaşların e, ya da düşünen arkadaşların kendi backgroundlarını buna göre değerlendirmelerini istiyorum. Yani bu coding, e, coding işi değil. Yani coding yok. Anaplan'da coding yok. Çok küçük bir kısmı en sonunda var. O da e, olmasa da olur. Yani hiç coding bilmeyen çok başarılı anaplancılar var yani. Bu benim için hani biz Fransız kaldım deriz ya, Greek diyorlar burada da. Bu benim için Greek yani Yunanca gibi benim için anlamında söylüyorlar. Coding dilleri için yani. Kaç kişi öyle dedi bana yani. E, bunun için mesela bir insan düşünelim. Türkiye'de mesela işletme mezunu. Sonra Türkiye'de bir e, şey yapmış. E, bir şirkette mesela bir müdür olarak çalışmış, satışlarda bulunmuş e, ya da kendi işini yapmış Türkiye'de ya da burada da kendi işini yapıyor mesela, satış yapıyor, kendi şirketini kurmuş. E, yani bu satış yapmadan kastım böyle büyük böyle bir Walmart'tan bahsetmiyorum. Yani kendisi mesela ne bileyim bir giyim mağazası açmış ve orada e, kendi şirketinde yani hayatını o şekilde kazanıyor. Bu tarz insanlar için de bu uygundur. Çünkü business yani iş dünyasının bir şekilde içinde yer alıyor ve orada tecrübesi var. Mesela e, bir de e, başka bir yere daha değinmek istiyorum. E, business planning'i rezümesine herhangi bir yere koyabilecekse bir insan iş bulmasına çok yardımcı olur. Business planning'den kastım ne? Mesela bunun business planning bir şemsiye değil mi? Altında mesela supply chain planning var. Türkçesi tedarik zinciri. Yani böyle malların sağa sola gönderilmesi falan. Mesela inventory planning yine onun içinin bir parçası böyle. Bunlar biraz birbirine karışıyor bazı yerlerde. Inventory böyle depo planlaması değil mi? Mesela eczane deposu planlaması. Orada eczanedeki ilaçların e, e, tarihlerinin geçmeden satılmasını sağlamak. Çok önemli bir şey değil mi? Çünkü ilaç çok pahalı bir şey yani. Onun için de ilaçların bu tarz mesela düşünün. Ya da demand planning, yani ne kadar talep var bu bunlara, ben ona göre ne kadar üretmeliyim. Ya da e, headcount planning, yani iş gücü planlama. Sonuçta bu alanlar Türkiye'de de var ve bir insan Türkiye'de de bu alanlardan birinde ulusal, uluslararası bir şirkette çalışmış olabilir ya da kendi işinde bunu yapmış olabilir ya da bir devlet dairesinde bu alanla böyle bir alanda çalışmış olabilir. Bu insanlar Anaplan camiasında e, böyle I T'den geçen mesela software development, testing, e, başka alanlardan geçenlerden aslında daha önemli görülüyor. Yani daha daha background'da daha, hatta bir şirket var, açıkça bana söyledi, benimle interview yaptılar. Biz business background'ı istiyoruz. Benimle neden interview yaptılar onu da anlamadım ama business soruları sordular. Tabii ki ben cevaplayamadım. Yani çok basit bir soru sordular. Dediler ki Anaplan'ın Bir business problemini nasıl çözeceği hakkında konuşabilir misiniz dediler. Ben bilmiyordum yani. Ben, ben o zaman hele business problemleriyle ilgili bir fikrim yoktu yani. Halbuki basit bir soru şu an baktığım zaman ama bunu neden söylüyorum? Yani business background'u, yani iş dünyası ya da iş background'u, işletme mezuniyeti ya da M B A gibi e, böyle ya bachelor's işletme, burada business, ya M B A burada ya da Türkiye'de fark etmez. Finance master'ı ya da böyle iktisat, ekonomi gibi alanlar mezuniyetleri, master'ları ya da e, tecrübe, iş dünyası tecrübesi, Türkiye'de de olabilir, burada da olabilir. Doğru title'larla konulursa insanları öne çıkarabilir ve bu insanlar ana planda çalışabilir. Yani ve bu tecrübelerini orada gerçekten aktarabilirler. Bunu özellikle bunu belirtmek istiyorum yani. Ee, şimdi tipik bir ana planda iş arayan insanın iki e, background'ı olur. Yani genelde sadece Türkler için değil, genel iki background'ı olur. Dediğim gibi ya böyle e, finans, M B A yapmış, finans, financial analyst olarak çalışmış. Yani tipik bir title budur. Financial analyst. Mesela iki yıl böyle çalışmış. Sonra böyle bir manager olmuş, ufak bir manager falan böyle yani. Ondan sonra e, ana planıyla karşılaşmış ve geçmiş. Diğer seçenek de I T'den geçmiş. Bunlar daha çok işte bizim gibiler oluyor. Yani bizim gibilerden kastım şu. Hani mesela Data Science Bootcamp'ı almış. Data Science'da çalışmış biraz. Yani Data Science background'u da kıymetli bir background I T şeyde, e, ana planda. Ama e, e, işletme background'u daha önemli yani. Daha kıymetli bir background. Hani bu şekilde genel olarak bu şekilde özetleyebiliriz. Türkiye'deki tecrübelerimizi burada nasıl title'larla ne şekilde yazacağımızı da e, bir yine o da başka bir video konusu olarak inşallah ondan da bahsedeceğiz. Yani bunu genel konuşmak istiyorum. Yani Türkiye'deki e, title'ı buraya nasıl aktarmak lazım yani anlaşılacak şekilde diye. Evet, bu şekilde özetlemiş olalım.
Peki burada şimdi bu ikisi avantajlı anladığım kadarıyla. Finance ya da e, bilgisayar background'ı olanlar avantaj ama diğerleri de yapamaz anlamında değil herhalde, değil mi?
Hı hı. Hı hı, e, şu şurada genel aslında ana fikir şu. Anaplan camiasında çok fazla proje var. Çok az insan var. Interview'de bir şekilde kendinize güveninizle ispatlarsanız ya da söylediğiniz teknik e, ifadelerle ispatlarsanız sizi almakta hiç tereddüt etmeyeceklerdir. Adamların derdi bir an önce e, projeye insan bulmak. Yani bu. E- Esas sorun bu yani. Çünkü yani bir insanı yetiştirmek, böyle üç ay ona bir şey öğretmek çok güzel oluyor ama vakit yok. Tabii vakit aynı zamanda para demek, değil mi Amerika'da ve her yerde? Yani e, sizin saatinizi iki yüz elli dolara karşıdaki şirkete sat, satacaklar. E, size de elli dolar verecekler. Bunu sağlayabilmeleri için bir an önce yani bir an önce sizden para kazanmak istiyorlar. Consulting company'lerin zaten e, sermayesi insan, yani insanların saatlerini e, satıyorlar onlar ana fikir olarak. Ana fikir bu. Şimdi peki bu background'ı olmayan insan ne yapabilir? Yani data science background'u yok ya da data analytics background'u, tecrübesi, eğitimi, hiçbir şeyi yok. Ee, business background'u da yok mesela. Ee, bu anlamda da bir tecrübesi, eğitimi yok. Ya rezümesine e, katkı sağlayacak e, kurslar filan alıp o konularda konuşabilir hale gelebilir. E, mesela Corporate Finance kursları var. Şimdi finance yazınca genelde e, personal finance var. Burada hani kendi paralarını nasıl değerlendireceklerini insanlar birini tutup onlara soruyorlar ya, böyle çok şirket var.
Hı hı.
Corporate Finance diye geçiyor bu. Corporate Finance Bootcamp, Corporate, Corporate Finance Course falan böyle. Mesela Harvard Business School falan gibi. Onu da yine ayırabiliriz başka bir videoya. Yani nasıl background sağlanabilir? Ama burada çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Ee, bunu ben kendim değil, sordum başka insanlara. Diyor ki bana e, background'ı olmayıp ana planda iş arayan bir insanda en değerli gördüğüm şey diyor. Interview yap- yapan bir insan bunu bana aktardı. En değerli gördüğüm şey benim bir insanın kendi kendine e, data bulup onları ha, e, düzenleyip kendi kendine proje yapmasıdır. Benim için yani en değerlisi budur. Çünkü kendi kendine mesela iki proje yapan bir insan projeye katkıda bulunabilir. Yani ben aldığım anda onu o projeye verebilirim. Çünkü kendisi bir şeyle uğraşmış bir insan başkası onu öğretince daha da kolay uğraşacaktır. Bu şekilde bir e, ana fikri vardı. Yani farklı background'daki insanların proje yapıp o projeyi sunmaları en mantıklısı olur. Bu e, yani bu videoda benim özellikle vurgulamak istediğim, yani ana plancı olmak için e, tek background'u değil, daha çok hatta business background'u aranıyor.
Evet, o zaman çok teşekkür ederiz. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere inşallah.
Rica ederiz hocam.
Hayırlı günler dilerim.
Çok sağ olun. Teşekkürler.